Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. dokuz Ocak iki bin yirmi altı günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Mamak Mutlu Mahallesi'ndeyiz. Yeni bir dairede kombi ve panel montajı yaptık arkadaşlar. İki daire. Üst katta öbür ekibimiz çalışıyor, Mustafa Gil. Alt daireyi ben yaptım burayı. Buderus G B yüz yirmi iki kombimiz ve demirdöküm plus peteklerimiz saatten itibaren komple doğalgaz borularını çektik. Kombimizin montajı şöyle, pirinç kolektörlerimiz, kombimizin alt bağlantıları Buderus G B yüz yirmi iki. Arkadaşlar şuradan girdi hemen doğalgaz borumuz. Ocağımız bu tarafta görünmesin diye onu kirişin arkasına sakladım. Hemen şöyle göstereyim. Şuradan şöyle güzel bir şekilde ocak hattımızı buradan çektik. Oradan girdi. Burası mutfaktı. Bayağı bir hat çektik bugün. Şuradan hemen şöyle şöyle arkadaşlar. Şuradan şöyle dönerek buradan saatimizi şöyle güzel bir şekilde montajımızı yaptık. Ramazan bir test yap kardeşim hemen iki dakikada. Gaz kaçak kontrolümüzü yapalım. Salonda bir tane peteğimiz şöyle müteahhit eleman ustası böyle bırakmış. Güzel bir şekilde montajımızı yaptık. Kalde vanalarımız var. Şöyle bir tane peteğimiz burada var. Burası banyo. Banyoya havlu fanımızı bağladık. Güzel bir şekilde tahliye vanamızı bıraktık. Antredeki peteğimiz. Hemen şuradaki peteğimiz. Burası mutfak zaten. Bir tane peteğimiz de burada var. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Müteahhit burada bazılarını delmiş, bazılarını delmemiş. Yerini çizdik. Şöyle camdaki delinecek yeri tavan askı kelepçemizi attık. Sadece bacamızı takmadık. Şuradan şöyle karşı tarafa vidalanacak. Bir metre ile bacamızı şuraya hazırladık arkadaşlar. Cam deliğinde bu ara, yani buralardan geçerken bacamızı da takacağız. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında veya şöyle kartımızda arkadaşlar. İstediğiniz zaman, istediğiniz saatte arayabilirsiniz. Her marka model kombi satışımız var. Ankara il sınırları içerisinde, uzak ilçeler hariç. Dediğim gibi burası Mutlu Mahallesi. Birazdan üst daireyi de çekeceğim. Dubleks, aşırı hava soğuk bugün, eksilerdeyiz. Şöyle arkadaşlar. Bayağı bir soğuk. Dediğim gibi burası Mutlu Mahallesi.
Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Müşterimize de hayırlı olsun. İyi günlerde kullansınlar. Ramazan, buranın testini sana zahmet yap. Bir de içerileri süpür. Ben bir üst kata geçiyorum.